Merhaba, ben Saffet Emre Tonguç. Alplerin eteklerindeki klasik müziğin cenneti, Mozart'ın memleketi, eşsiz mimarisiyle Avusturya'nın gözbebeği bir şehre, Salzburg'a gitmeye, Avrupa'nın en güzel yerlerinden Hallstatt ve Göller bölgesini gezmeye ne dersiniz? O zaman size birkaç önerim var. Sürprizlerle dolu şakacı çeşmelerle süslenmiş bahçeleriyle Avusturyalıların gözdesi Hellbrunn Sarayı'nın sırlarını keşfedin. Bir gizli aşk uğruna yapılmış ancak ne yapana ne yapılana yar olmamış ünlü Mirabell Sarayı'nı gezin. Büyük bir yangınla yok olmasına rağmen küllerinden yeniden doğmuş Salzburg Katedrali'ni, oya gibi süslenmiş birbirine kemerlerle bağlı meydanlarını, dünyanın en zarif alışveriş sokaklarını adım adım gezin. Şehrin en zarif alışveriş caddesi, her biri sanat eseri şık ferforje tabelalarıyla ünlü Getreidegasse'deki barok mimarili binaları seyredin. Bu sokakta ve onu diğer sokaklara bağlayan pasajlarda dolaşın ve tahıl anlamına gelen bu sokağın en ünlü evini kesinlikle ziyaret edin. Yani bin sekiz yüz seksen yılından beri müze olarak ziyaretçilerini ağırlayan Mozart'ın bin yedi yüz elli altı yılında doğduğu ve ilk bestesini yaptığı evi. Bir filmle parlayıp ta Çin'de bile taklidi yapılan, dünyanın en çok ziyaret edilen, güzelliğiyle bu şöhreti fazlasıyla hak eden köyü Hallstatt'ı ve Göller bölgesiyle bütün onların sokaklarını adım adım dolaşın.